Muhammed abinin yeni saç stili nasıl? Bir bak. Bir dokan bakayım şöyle eline hafif.
Güzel güzel.
Yo, hafif dokan elinle.
Güzel.
Nasıl?
Güzel.
Sert değil mi? Sen de aynısını yapsana. Mehmet.
Ne düşünüyorsun?
Muhammed Bey, Afrika'da kertenkele falan var mı?
Evet.
<clears throat> Yani yılan, kertenkele, çıyan var mı?
Var mı abi?
Var mı?
Nasıl?
Aynı gibi yani.
Yani renkleri siyah mı?
Peki, Bey bir dakika.
Her renkleri var.
Bey bir dakika. Muhammed Bey, Mersin'i sevdin mi?
Seviyorum.
Seviyorsun. Peki Afrika ile Mersin aynı mı?
Yok, farklı.
Ha niye mesela? Ne lan ne mesela ne?
İnsanlar farklı. Her şey farklı.
Yani bir dakika o değil. Yok konu o değil. Yani bu Mersin gibi mi Afrika?
Var, var. Bina için mi, insan için mi?
Bina için, insan için.
Bina da var, var.
Aynı aynı.
Ama insanlar çok farklı.
Farklı.
Peki çakıyla aslan öldürmüş, onu bir sor.
Ha öyle mi?
Bu aslan ben hiç görmedim.
Çakıyla aslan mı öldürdün sen?
Görmedim hiç. Sadece televizyonda.
Muz var mı muz?
Muz var.
Varmış.
Hindistan cevizi var mı? Hindistan cevizi.
Var.
Var. Tamam, hepimiz kardeşiz. Hepimiz insanoğluyuz. Ben